Rahmi Turan'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Sabır taşı olduk. Yıllardır umutla bekliyoruz. Neyi bekliyoruz? Enflasyonun düşmesini. Bizi böyle iyimser bir bekleyişe sürükleyen nedir? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleri, 2018 yılından beri, enflasyonu Allah'ın izniyle düşüreceğiz. Halkı enflasyona ezdirmemek boynumuzun borcu, diyor. Bu da haliyle, az da olsa, umutlanmamıza yol açıyor. Fakat inatçı enflasyon düşmüyor bir türlü. Tam tersine fiyatlar dolu dizgin gidiyor. Enflasyon kamçılanmış gibi hamleler yaparak canımızı yakmaya devam ediyor. Merkez Bankası Perşembe günü sürpriz yaparak politika faizini 7 puan arttırıp %25'e çıkarttı. Bu karar, Erdoğan'ın, faiz sebep, enflasyon sonuçtur, tezi ile çelişiyor ama doğru atılan bir adımdır. Ancak bu bile durumu düzeltmeye yeterli değil. 21 Eylül'de yapılacak yeni toplantıda faizin daha da artırılması kaçınılmazdır. Cumhurbaşkanı Erdoğan, enflasyonu vatandaşımızın hayatından çıkartacağız. Vatandaşlarımdan biraz daha sabırlı olmalarını, biz güvenmelerini ve destek vermelerini rica ediyoruz, diyor. Bu kaçıncı sabır isteyişi, hatırlamıyorum ama, ekonomi vatandaşın sabrıyla düzelmez, vatandaşın sabrıyla enflasyon ve pahalılık bitmez. Son 2 ay içinde temel maddelere %100'e varan oranlarda zam yapılırken piyasaların yangın yerine dönmemesi mümkün değil. Vatandaş ister istemez sabrediyor. Seçim öncesi litresi 20 liranın altında olan benzin fiyatı bugün 40 liraya yaklaşmış durumda. Akaryakıt başta olmak üzere yapılan zamlarla hemen her ürünün fiyatları katlanmış durumda. Buna rağmen Cumhurbaşkanı Erdoğan enflasyonun tek haneye indirileceğini vaat edip sabır istedi. Umut fakirin ekmeğidir, diye biz de yine umuda kapıldık, fakat onun bu vaadi Merkez Bankası'nın tahmini ile çelişti. Banka yetkilileri Erdoğan'ın aksine, 2026 yılına kadar enflasyonda tek hane beklenmiyor. Yani, enflasyon 3 yıl daha başımıza bela olmaya devam edecek. Vatandaştan sabır istemek iyi de, çarşı pazardaki yangına nasıl dayanacak bu millet? Gerçek şu ki, vatandaşta sıkacak ne kemer kaldı, ne sabır. Suçumuz devlete güvenmek mi? Türk lirasındaki aşırı değer kaybını azaltmak için 20 ay önce devreye sokulan kur korumalı mevduat, KKM, ekonominin sırtına kambur oldu. Merkez Bankası bu sistemden kurtulmak için bankalara, vadesi dolan kur korumalı mevduat hesaplarını standart Türk lirası hesabına dönüştürme hedefi getirdi. İktidara güvenerek birikimlerini dövize değil de KKM'ye yatıran insanların paraları belli bir faizle normal Türk lirası hesaplarına dönüşecek.
Dolar, euro ve altından şaşmayanlar yine karlı çıkacaklar. Kur korumalı mevduat, hızla artan dolar kurunu bastırmak için icat edilmişti ama yeteri kadar bastıramadı ve doların fiyatı 27 lirayı geçti. Hazineye müthiş yük getiren kur korumalı mevduatın devlete maliyeti yaklaşık 700 milyar lira oldu. Böyle olacağı tüm ekonomistler tarafından anlatılmış, yetkililer uyarılmıştı ama Maliye Bakanı Nebati, kur korumalı mevduat çağın buluşu oldu. Olumlu sonuçlarını kısa sürede göreceğiz, diye böbürlenmişti. İyi, gördük tabii. KKM devleti borca batırdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu kötü gidişi önlesin diye Mehmet Şimşek ile Hafize Gaye Erkan'ı göreve getirdi. Onlar da KKM'den kurtulmaya karar verdiler. Şimdi bankalar müşterilerini TL mevduatına geçmeye ikna etmeye çalışacak. Hatayı iktidar yaptı, kabak bankaların başında patladı. Sözün özü, Türk lirasına güvenenler bir kez daha yaya kaldı. Şimdi bazı yurttaşlardan, suçumuz devlete güvenmek mi, şeklinde mesajlar alıyorum. İktidar, vatandaşlarımızın sabırlı olmalarını itiyor ve, bize güvenin, diyor. Sabır ve güven iyi de, nereye kadar? Günün sözü, gençliğinde birikim yapmayan, yaşlılığında sığınacak gölge bulamaz. Bu yazı Rahmi Turan'ın 26 Ağustos 2023 tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz. Yazının devamı, https://www.sozcu.com.tr/2023/yazarlar/rahmi-turan/sabir-tasi-olduk-7783621/. Sesli Köşe Yazısı, Sesli Köşe, Sözcü Gazetesi, Köşe Yazarları, Köşe Yazısı, Sesli Makale, çok okunan günlük köşe yazıları, Sesli Makale dinleme, Köşe Yazısı dinleme, Sesli Yazı, Sesli Köşe Net, Sesli Köşe Yazıları, Sesli Köşe Rahmi Turan, çok okunan köşe yazıları, Rahmi Turan, bütçe, haber, gündem, haberler, Sesli Gazete, Sesli Makale, Sesli Gazete yazıları, Sesli Köşe Yazısı dinle. Köşe yazıları sesli, köşe yazısı dinle, Rahmi Turan sesli köşe yazısı, Lüks ve şatafata aynen devam. Kare sesli köşe yazısı kare sesli köşe hashtag sesli gazete hashtag sesli makale hashtag Rahmi Turan.